Benim sana hala ihtiyacım var. Otur oturduğun yerde lan. Kassan kassın, bu vücutta kalacaksın diyorsunuz. Emin ediyorum Florida eyaletinden daha fazla nem oranına sahip insanlar. İnsanlar artık muhallebi çocuğu olmaktan yani şaşırmış ya. Nereden nem kapayım diye bakıyorlar. Böyle geziniyorlar. Hey, what's happening? Ege Fitness back in business, actually always in business. Muhteşem bir videoyla yeniden karşınızdayız. Öncelikle hayırlı Ramazanlar, bayramlarınız kutlu olsun. Ramazan bayramınız, Ramazan tatiliniz kutlu olsun dostlarım. Hiç kimseyi, hiç kimseyi offend etmeden. Yok, ne denir buna ya? Offend. What's up, man?
I take pictures too.
Take pictures of what?
Everything.
Take it, take it.
I do this a lot. How are you?
Good, what's up, baby?
Hey, yo, bro, I thought you was praying, yo.
<laughs> Oh, me? Nah, man.
I just told my brother, I said, yo, this nigga praying.
<laughs>
I'm like, why?
Nah. <laughs>
It's a fast language. It's Rum.
Yeah, got you, man. Social distancing, baby.
I understand. It's, it's Romanian.
Well, I gotta do a video though, brother. Huh?
You speak Romanian?
Nah, Turkish. Have a nice one, brother. Happy Ramadan.
What am I?
You know what Ramadan is? Best time of the world, baby. Neyse yani offend etmeden sizlere video yapmaya çalışacağım. Ramazan'da kaslarınıza nasıl hakim olabilirsiniz bunu söyleyeceğim sizlere. Neden böyle bir şey söyleyeceğim? Çünkü ortalıkta çok acayip acayip informasyonlar var. Bu adam arkamda çok rahatsız etmeye başladı. Ramazan Ramazan şimdi günah işleyeceğim. Ortalıkta çok felaket informasyon var. Ve de ben size en iyi Ramazan programını getiriyorum. Bu programdan başka bir şey söyleyen varsa hepsine de diss atıyorum arkadaş. Öyle şeyler yapıyorsunuz ya, Ege Fitness diss atmış. Bu sana diss atmış. Ya atarlarsa atsınlar. Herkes kendi kulvarında, bizim kulvarımız da ayda zaten. En iyi dediğim gibi size Ramazan programlamasını getiriyorum. Şimdi şöyle yapmanız lazım. Ramazan'da diyete gireceksiniz dostlarım. Neden diyete girmeniz lazım? Çünkü hiç fark ettiniz mi? Bir zaman cutting yaptıktan sonra bulking geçtiğinizde vücudunuz inanılmaz fazla şişiyor falan filan. Neden? Çünkü vücudunuz depleted. Vücudunuz karbonhidrat besinlere falan çok aç olduğundan o açlık döneminden geçtikten sonra bulking yaptığınızda daha fazla vücudunuz şişiyor ve de daha fazla kas kazanımı kazanma ihtimaline sahip olacaksınızdır. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Cutting yapmak için zaten yaza da bir iki ay kaldı. O yüzden cutting'inizi yapın bu sırada. Onun dışında yapmanız gereken şeyler dostlar ise, şimdi dörtte mi ne sahur açılıyor, yedide iftar açılıyor diyelim ve de on birde Ege Fitness'ın idmanı yayınlanacak. Canlı yayın idman yapmaya çalışacağım her gün sizlerle. on bir çok geç oluyorsa sizlere yorumlarda belirtebilirsiniz. Akşam ona doğru böyle bir idman yapabiliriz. Yani öncelikle sahurdan başlayalım. Slow digesting protein yemeniz lazım. Yani yavaşça sindirilen, vücudunuzda en fazla sürede vücudunuzda kalabilecek proteinler, karbonhidratları yemeniz lazım. Bunlar neler oluyor? Mercimek diyetine başlayabilirsiniz. Mercimek yiyebilirsiniz. Mercimek, red kidneys falan, glisemik indeksi çok düşüktür bu karbonhidratların ve vücudunuzda uzun süre boyunca kalacaktır. Yavaşça sindirilecektir. Proteine geldiğinizde kasein.
Kasein proteini de neymiş? Kasein proteini mi aldıracaksın bize? Hard Core Nutrition'dan falan böyle şeyler var, markalar falan var. Ne olduklarını bilmiyorum. Öncelikle supplement e, para israfından başka bir şey değil. Bir tek kreatin öneriyoruz. Bunu da unutmayın. Ama kasein dediğimiz şey sütün içinde bulunur. Sütün yüzde yirmisi whey'dir, çabuk sindirilen protein, yüzde sekseni ise kaseindir. O yüzden sahurda yavaş sindirilen kasein proteininizi yerseniz veya işte peynirler olsun, lor peyniri, cottage cheese diyoruz burada, orada ne olduğunu bilmiyorum. Yoğurt olabilir, süt olabilir. Böyle şeylere yükleneceksiniz ki yavaşça sindirilecek ve de bütün gün boyunca protein o kan dolaşımınızda o amino asitler available olacak ki vücudunuz hiçbir şekilde gidip kasınızdan almaya çalışmasın. O yüzden. E idmanı ne zaman? Ne oluyor lan? E idmanı ne zaman yapacağım Ege Fitness diyorsanız oraya da geliyorum. Asla aç karnınıza idman yapmayın. Neden? Çünkü susuz olacaksınız. Susuzluk sakatlık riskinizi yükseltecektir. Bu yüzden hiçbir şekilde aç bir idman yapmanızı istemiyorum. Unless you have to do it fasted. Öncelikle kas kaybetmeyeceksiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Yaptığınızın birde üçünü yapıyorsanız bile o sahip olduğunuz kasa sahip olmaya devam edeceksiniz. Yaptığınız şeylerin, ağırlıkların falan birde üçünü bile yapıyorsanız o yaptığınız kası koruyabiliyorsunuz. Aktif kalacaksınız. Spartaküs antrenmanlarıyla kası elde tutmayı bırakın, daha fazla kas koyabileceksiniz. Benim gibi yağ yakarken. Evet. Bu iftar açıldığında ne yapacaksınız? Van sofrası, otuz sekiz tane içerik, meze, o, bu, şu falan böyle değil. Oğlum Müslümanlık. Oruç tutuyorsunuz, Ramazan yapıyorsunuz. Fakirin ne çektiğini anlamak için, fakirin ne çektiğini Van kahvaltısıyla iftarınızı açarak otuz sekiz tane içerikli yemeklerle falan yaparak nasıl anlayacaksınız? Çekenin, zalimin halini falan nasıl anlayacağız? Olmaz böyle bir şey. O yüzden bakın bu söylediklerimden de çok alınabiliyor olabilirsiniz. Dostlarım artık alınmadan konuşmak için sekizinci boyutlara falan geçmem lazım. Canlı yayınlarımı dinleyenler bilir. Her şeye alınıyorlar ya, her şeye. Amerika ile Türkiye karşılaştır. Amerika ile Türkiye'yi niye karşılaştırıyorsun lan? Siyaseti bırak, dini bırak, bunu bırak, şunu bırak, laikliği bırak. Ne bakıyorsun? Oğlum alınacak şey yok. Şöyle cebime eline koyuyorum, cebime elime koyuyorum. Oğlum şortunun içinde cep olmayanlar var. Şortunun içinde cep olmayanları düşün. Niye cebini eline koyuyorsun? Ya tamam durun bir dakika bir saate bakayım falan. Oğlum o telefonu indir elinden. Telefonu olmayanlar var Afrika'da falan böyle şeyler. İnsanlar alınacak yer arıyor. Artık nem kapacak yer arıyor. Yemin ediyorum Florida eyaletinden daha fazla nem oranına sahip insanlar. İnsanlar artık muhallebi çocuğu olmaktan yani şaşırmış ya. Nereden nem kapayım diye bakıyorlar. Böyle geziniyorlar. Falan böyle nem kapmaya çalışıyorlar her yerden. Allah kahretmesin ya, böyle iş olur mu? Neyse, alınmadan söylemenizi e, söylemek istediğim şey şu.
Konudan konuya atladım. Nerede olduğumu bilmiyorum şu anda. Yani evet, Van kahvaltısıyla başlamayacaksınız. Neden diyeceksiniz biliyor musunuz? Bütün gün boyunca açlık çektiniz. Ne kadar büyük bir öğün yerseniz o kadar fazla vücudunuz yorulacaktır. Ondan sonra idman nasıl yapacaksınız? Yapamayacaksınız. Aç karnına idman yapmak da yasak. Yapmamanız lazım. Çünkü kastan kaybetme olanağınız çok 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 büyük ihtimalle. Asla aç karnına e, idman yapmayın. E ne yapacaksınız? Küçük bir öğün yiyeceksiniz. Sütle değil, süt kasein olduğu için. Su, buz, iki tane muz, yanına da whey proteininiz varsa whey protein yiyeceksiniz. Whey proteinim yok kardeşim, ben supplement almadım falan diyorsanız eğer, yumurta beyazı inanılmaz kolay sindirilen, çabuk sindirilen bir proteindir. altı, yedi, sekiz tane yumurta beyazını karıştıracaksınız şeyin içine, e, milkshake'inizin içine veya yanınızda da içe, e, alabilirsiniz. Ama muz glisemik indeksi elli bir olan, ne çabuk sindirilen ne yavaş sindirilen bir karbonhidrattır. Bu neyi sağlayacak? Bir kısmını kana karışmasını sağlayacak, bir kısmını da idman esnasında kullanmamızı sağlayacak. Eğer çabuk karışan bir karbonhidrat istiyorsanız karpuz olur, cornflakes olur. Hemen eğer idmana başlayacaksınız ama hemen başlamayacaksınız. Neden biliyor musunuz? yedide sahurunuzu açıyorsunuz, on birde Ege Fitness'ın canlı yayını var. Spartaküs idmanı yapıyoruz hep beraber. Hep beraber bunu yapmaya çalışıyoruz, her gün yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bunu yapmaya çalışıyorsanız eğer hızlı sindirilen bir karbonhidrata ihtiyacınız yok. İdmandan sonra ne yerseniz yiyin önemi yok. Bu kadar basit. İdmandan sonra ne yerseniz yiyin önemi yok. İnsülin sensitifsiniz zaten. İnsülin duyarlılığınız var. Ne yapsanız vücudunuz sünger gibi çekecek. O yüzden pek fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Tabii ki de tabii ki de karbonhidrat ağırlıklı, protein ağırlıklı beslenmeniz lazım ki o eğer kaslara hücum ettiyse hemen recover edebilin, hemen replenish edebilin vücudunuzu diye. Bu yüzden böyle bir şey diyet izleyebilirsiniz. Ondan sonra sahura yeniden geri geldiniz zaten. İdman sonrasında yediğiniz yemekten sonra sahura üçte dörtte geri gelmiş olacaksınız. Başka nelere değinmek istiyorum bir bakayım istiyorsanız. Kat yapacaksınız. Kardiyo asla yapmayın ve de idmanlarınızda Spartaküs'te ölümüne gideceğiz. You have to give your body a reason to hold on to muscle mass. Anlatabiliyor muyum? Bu esnada vücudunuz kasları bırakmak isteyecektir. Kasları atmak isteyecektir vücudunuza. Neden? Çünkü idman yapmıyorsunuz. Lay lay lom idmanlar yapıyorsunuz. Kadir abinizin idmanlarını yapıyorsunuz. Öyle idmanlar yaparsanız hiçbir şekilde gelişemeyeceksiniz ve de kas kaybedeceksiniz. O yüzden ne kadar sert idman yaparsanız o kadar fazla vücudunuza, kaslarınıza sinyal gönderiyorsunuz ki benim sana hala ihtiyacım var. Otur oturduğun yerde lan. Kassan kassın, bu vücutta kalacaksın diyorsunuz. Onu yapmanız lazım. Bu kadar basit. Size programı verdim. Özet geçmek gerekiyorsa Şöyle yapayım. Sahurda kasein proteini yiyeceksiniz. Yavaş sindirilen protein ve yavaş sindirilen karbonhidratlar, çünkü bütün gün boyunca aç kalacağınız için bunu yedikten, içtikten sonra suyunuzu da içmeniz çok önemli. Bir galon öneriyorum. dört litre su içeceksiniz burada. iki sahur, iki de idman önce diye. Ondan sonra idmandan önceki meal'ınız, idmandan önceki öğününüz, iki tane muza suyu karıştırıyorsunuz ve muzu karıştırıyorsunuz. Langırt laps diye şatı atıyorsunuz. Onun yanında bir de protein beyazlarıyla whey proteini, çabuk sindirilen bir protein alıyorsunuz. iki saat sonra Ege Fitness'ın yayını başlıyor. Canlı yayına patlatıyoruz Spartaküs idmanını. Çünkü başka yapılacak daha iyi bir idman yok. Kusura bakmayın. Yani kusura bakmayın. Yani alınmasını, alınmasını istemiyorum insanlar ama sekizinci dokuzuncu boyuta geçmemem, geçmek de istemiyorum. Çünkü hangimizi nasıl alındırmayayım diye düşünürken benim beynim fışkırıyor. Artık alınıyorsanız alın lan. Her şeyden alınıyorlar insanlar. Anlatabiliyor muyum? Cinsiyetini söylüyorsun. Ulan cinsiyeti olmayanlar var. Ne yapıyorsun falan. Yani acayip acayip şeyler. Neyse. Ondan sonra ise idmandan sonra yapacağınız şey yüz elli yüz yirmi gram kadar protein alacaksınız. üç beş tane tavuk göğsü yiyeceksiniz. Karbonhidratlarınızı yiyeceksiniz. Preferable ne olacaktır? Pilav gibi şeyler. Çabuk kana karışacak karbonhidratlar yiyerek idmandan sonra beslenmenizi yapacaksınız. Bademinizi unutmayın. Sağlıklı yağda ihtiyacınız var veya zeytinyağı, ne olursa, ne kadar ucuzsa bilmiyorum. Ucuz olan şeyler. Alternatifler çok fazla. Bahanesi olanın alternatifi yok. Bahanesi olmayanın alternatifleri var. Bu kadar basit. Sahurda da dediğim gibi aynı şeye geri döneceksiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Herkese oruç tutmasını diliyorum. Ben de oruç tutacağım. Brandon'la oruç videoları gelmeye çalışacak. Bu video eğer faydalı olduysa videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlarda başka neler görmek istiyorsunuz Ramazan ayında? En çok yağ yakacak egzersizler var. Kadınlar, erkekler, bütün Türkiye için en çok yağ yakacak altı tane egzersizi çıkarttım. En çok kalori yakan altı egzersiz. Bunu yayınlayabilirim. Onun dışında Tinder buluşmamla arabada birazcık atraksiyonlar var. Onu yayınlayabilirim. Onun dışında saç kesim videomuz, vlogumuz var. Onu yayınlayabilirim. Hangisini daha çabuk istiyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Let's make some goddamn gains up in this month. Ege Fitness size. Peace out.